Hz. Musa Allah'ın yardımı ile desteklenmektedir. Hz. Musa ve İsrail oğullarının geceliğin yola çıktığını duyan Firavun, güneş doğmadan onların peşine düşer. Hızla yol alan Firavun ordusu çok geçmeden kıymetli kardeşlerim kafileye yetişir. Aralarındaki mesafe hızla kapanmaktadır. İşte bu kez sonlarının geldiğini düşünen İsrail oğulları yanıldığını düşündükleri Hazreti Musa'ya bakarak eyvah yakalandık. Ancak aziz kardeşlerim, Allah'ın elçisi ilahi vaade sonuna kadar güvenmektedir. O der ki hayır, Rabbim şüphesiz benimledir, bana yol gösterecektir. Nitekim onun sabrı ve güveni karşılıksız bırakılmaz. Allahu Teala Hazreti Musa'ya şöyle buyurur. Asanı denize vur.